Evet Zeynep Hanım, tekrar merhaba, devam ediyoruz. Şimdi aynı flow'u tekrar clone yapacağız. Bu kez bizden cancel istiyor. O yüzden var olan flow'umuzu yeni bir flow olarak e, kaydediyoruz ve e, adına e, bu şekilde bir isim veriyoruz. Başına şey koymadık mı? Şu bizim flow ismi bu. Hepsinin başında EduStandBy yazıyor. Bu şekilde olsun ismi. Sonra değiştirmemiz gereken şeyleri değiştirelim. Şunu cancel yapacağız. Cancel yaptık. O cancel'ı buradan kopyalayıp şuraya da ekleyebilirsiniz. Eğer bu konularda hassassanız e, request'in içine girip şurada completed'in yanına cancel, burada da completed'in yanına cancel yazabilirsiniz. Bu şekilde e, cancel request'leri bulup bize tablomuzda gösterecek. Save yapalım. Activate yapalım. Sonra homeschool şeyine gidelim. School sayfasına gidelim. Sayfamızı edit yapalım ve yeni bir tab oluşturalım. İsmini en yukarı çıkıp en tepeye çıkıp e, değiştirelim. Ona cancelled adını verelim. Spelling hatamız olmasın. İki tane L var diye düşünüyorum. Ve done diyorum. Bunun içine de bir flow koyacağız. Şunun içine bir flow koyacağız. Şöyle gelelim. Assign more cancel. İçine bir flow koyalım. Flow'umuz yukarıdan flow'u çıkarıp cancel yazsak karşımıza çıkar. School I D'yi içine geçelim. Save diyelim. Geri gittiğimiz zaman artık dört tane tab'imiz olacak. Open, Assign, Completed bir de Cancel şeklinde hepsini burada görmüş olacağız ve takibimiz kolaylaşacak. Bununla alakalı herhangi bir sorunuz var mı Zeynep Hanım?
Hayır hocam.